Merhaba sevgili çocuklar. Bugün eşleştirme oyunuyla karşınızdayım. Hep birlikte bir eşleştirme oyunu oynamaya ne dersiniz? Sizin için bir eşleştirme oyunu hazırladım. Bunu nasıl hazırladım? Malzemelerimiz neler? Önce isterseniz bundan bahsedeyim. Malzemelerimiz, ben elimdeki karton bardakları kullandım. Siz de evinizde düz kağıtlara yapabilirsiniz. Kare kare kağıtlar kesip bunları oluşturabilirsiniz. Ben elimde bardaklarım olduğu için ve biraz da böyle şekilli olsun diye bunu kullandım. Siz mesela normal beyaz kağıdı cam bardağa da yapıştırıp oynadıktan sonra tekrar değiştirebilirsiniz. Evde ailenizden biri size bunları yapmanız için destek olabilir. Birlikte malzemeleri oluşturabilirsiniz. Birlikte oynayacağınız çok keyifli bir oyun hazırladım. Oyunumuzu nasıl oynuyoruz? Görmüş olduğunuz gibi şekiller ve rakamlardan oluşan e, şeyler yazdım buralara. İşte üçgen, iki tane üçgen ama her şekilden iki tane olması gerekiyor. İşte iki tane kare, bakıyorum. İşte iki tane beş rakamı, iki tane dört rakamı görmüş olduğunuz gibi altına yazdım. Şimdi bunları da size gösterdikten sonra artık oyunumuzu oynamaya başlayabiliriz. Görüşürüz. Evet, oyunumuzu bu şekilde hazırladık. Görmüş olduğunuz gibi her şekilden ve her rakamdan iki tane var. Ee, şimdi oyunumuz nasıl oynanıyor ondan bahsedelim. Buradaki şekillerin hepsini ve sayıların hepsini yerleri nerede, hangi rakamdan var, hangi şekillerden var, hangi sırada duruyorlar, sağdan kaçıncı sırada, soldan kaçıncı sırada, önce bunları bir hafızama yerleştiriyorum. Hafızama yerleştirdikten sonra iyice bakıyorum ve sonra bardaklarımı bu şekilde hepsini sırayla çeviriyorum. Diğer bardaklara da aynı işlemi uygulayıp hepsini ters çeviriyorum. Evet, bütün bardakları şekiller görünmeyecek şekilde ters çevirdim. Şimdi oyunumuza başlayabiliriz. Oyunumuza başlarken iki tane eş olan rakamı ve geometrik şekli bulmam gerekiyor. O zaman oyuna başlayabiliriz. Şimdi ben bir tane çevirdim ve üçgeni buldum. Şimdi bir tane daha çevirip tekrar üçgen bulmam gerekiyor. Çevirdim ama üçgeni buldum mu? Hayır, bu bir huni şekli. O zaman bulamadıysam tekrar bardaklarımı çeviriyorum. Bunu da çeviriyorum. Ve oyun diğer yanımda oynadığım kişiye geçiyor ve tekrar o çeviriyor. Evet. Bir, üç rakamı çevrildi. Bir, aa, üç rakamı daha çevrildi. İki tane eş olan üçü bulduysam o zaman bunları oyundan çıkartıyorum. Bunlar o kişinin oluyor. Evet, burada en çok eşi bulan kazanıyor. O zaman keyifli oyunlar diliyorum.